Eğer bize destek olmak istiyorsanız videolarımızın açıklama kısmında bulunan, eğer halihazırda bir üyeliğiniz yok ise Oyuneks'e buradaki linkten kayıt olarak veya bir üyeliğiniz var ise HexPfarm kullanıcı adını aldığınızda Oyuneks'e giriş yapıp ardından referans sistemi ve buradaki dahil olmak istediğiniz referans kodunu giriniz kısmına HexPfarm yazıp bunu onaylayarak bize yaptığınız her alışverişten destek sağlayabilirsiniz. Eğer siz de kanala destek olmak istiyorsanız bir dakikanızı ayırıp bu işlemi yaparsanız çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Merhabalar, hepiniz yepyeni bir Nova Online World bölümüne hoş geldiniz. 80 level olduk. Şöyle farm slotlara bakıyorum kendime. Şöyle boş bir ağaç slotu buldum. Bilmiyorum dropları nasıl. Boş kalmasından şüphelendim açıkçası dropların düşük olduğundan ama levelimiz de yüksek. Birazdan deneyelim yine de. Malum YouTube takımımız da var artık. Ufak bir destek alacağız ama desteği kullanmayacağız. Bu arada elimdeki silahı Rep 2'ye bastım. Görmeyenler için onu paylaştım mı çok bir bilgim yok. Ben bir MS'lerimiz falan birikmişti. Farm yapmaya devam edelim. MS'leri hızlıca verelim. Ardından tekrar kısa bir bilgilendirme videosuna devam ederiz birlikte.
Evet arkadaşlar, şimdi şeyde biliyorsunuz ki asasımızda farm yapmaya devam ediyoruz. Şöyle onda birazcık yine FP birikmişti. Onları dedim basayım. Bugün çok fazla Rogue'ye FP alamadık ama old takılarımız var. Bir tanesi önceden çıkmıştı. Bugün 4 tane birden old takı aldık. Videoda görmüşsünüzdür zaten. Gayet güzel oldu. Zaten bu slotun en büyük getirisi FP ve old takılar. Yoksa slotun diğer çıkanları ancak kendini amorti ediyor. Öyle söyleyeyim. Pot masrafını, yeniye masrafını vesaire çıkartıyor. Şöyle onda bayağıdır upgrade scroll'lar duruyor. Onda çünkü hiç şey yapamıyorum, adını siz söyleyin. Fabrik basmaya bir vaktim yok. Ondan dolayı ondaki upgrade scroll'ları aldım. Onlar da 6.5 M değerinde, şimdi az değil. Onlarla bugünkü upgrade'imi onlarla yapacağım. Boşuna para vermeye gerek yok. 33M 780K ile başlıyoruz. Ben bunların hepsini bir artı 5 yapayım. Geleyim orada tekrar görüşürüz. Bu arada şeyi gösterecektim. Slave Merchant'ımızı açalım. Dün 9.5M'den koymuştum göğüslükleri. Kafalığı da 9M'den koydum. En uygun fiyatlar onlardı. Onlar satılmışlar, bilginiz olsun. Yine bugün de inşallah basarsak bir şeyler, en azından bir parça da olsa basarsak koyarız. Evet, bugün belli ki zarar edeceğiz. Yani gerçekten 18 parçadan 4 tanecik artı 5 geçti. Onlar da hep bot geçti. İnşallah 2 tane artı 6 alırız da 7'ye bir ihtimalimiz olur. Ya gerçi bir tane de alsan oradan da ihtimal olur ama şu an <laughs> onu da alamıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Bugün inanılmaz şanssız ya. Gerçekten mi ya? Artı 6 bile çıkaramayacak mıyız buradan?
Bir tane 7 deneseydik bari. Evet. Gerçekten harika. Bugün MS'lerden güzel kar ettik derken neyse çok bir zararımız yok. 4 M'lik harcadık. 3 M'lik 3 M bir zararımız var. Ama o şeyleri çok saymıyorum. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefere daha şanslı geçer diyelim. Hadi bakalım ben bunları pazara koyayım. Şu an orta kalan fiyatları inanılmaz yüksek. Yani şöyle söyleyeyim, kırdırmalıklar 7M falan. Şurada bir de şu item var. Ne kadar eder bilmiyorum. Bir piyasasına bakayım. En ne kadar diyorsa koyarım ya. Tekrardan göstermenin lüzumu yok zaten. Herkes 3 aşağı 5 yukarı piyasaya hakim. O yüzden tekrar göstermeyeceğim. Satıldığı zaman görürüz birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi bir pazar yaptım. Niye girdim onu göstermek için. 49.1 M verdim. Yani şöyle arkadaşlar, pazardaki fiyatlara aldanmayın. PM attım ne kadar alabiliriz diye. Şöyle 17 10.7 M kırmızı potlara dedi. 8.5 otoya dedi. Pazar fiyatları böyle değil. Şunun pazar fiyatları kırmızı potların şu an 13 M. Otoların fiyatı da 9.5 M. Bilginiz olsun. Şöyle 3 paket kırmızı, 2 pakette oto atak aldım. Buraya ne kadar verdik? 49.1 M verdik. Bu arada şeyde Thundering'de satılmış. Ucuza koymuş olabilirim. Yani bunları en düşük takı fiyatına koydum. Ya bu şekilde pazarımızı kurduk. Satışlarımız devam edecek. Yani siz de aklınızda bulunsun. Pus malzemesi alacaksanız eğer elmasla almıyorsanız, şahsen pazardan çekiyorsanız PM atıp birazcık bekleyin. Zaten genelde bu pusçular hepsi pazarda online oluyorlar. 5-10 dakika içinde dönüş yapıyorlar size, bilginiz olsun. Bunları karakterimize götürelim. Farmımıza devam edelim. Aslında şu an her şeyi satsak 1 GB'ye ulaşırız diye tahmin ediyorum ama bizim amacımız daha daha yükseklerde. 1 GB bizim için yeterli değil. Acilen bir 8 MD artı 72 skin açmamız lazım. 75 çok önemli değil ama 72'yi acil açmamız gerekiyor. O yüzden biraz daha böyle farm ve alışverişe devam edeceğiz. Bilginiz olsun.
I didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we?
They were blinded, tried to deny us. Didn't think we were following our hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we?
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me so alive. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, All because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me so alive.
Evet, şöyle geldim. Ya elimdeki FS'yi ben Rap 3'e basmıştım.
Evet. Yine dayanamıyoruz.
Sanırım onun kaydını almamışım.
Risklere devam.
Ya bayağı bir XP kastık, level kastık, ne bileyim işte farm yaptık, onu yaptık, bunu yaptık, PK attık vesaire vesaire.
Yani şu an yan karakterde bir tane ML8 alacak paramız biriktiği için birazcık kafam rahat işin gerçeği. Şöyle iki tane çekelim her halükarda karşı.
NP'lerimizi de kastık, etkinliklere girdik. 11 adet etkinliğe girdim. Yani bazı etkinliklerde şöyle söyleyeyim size, yani 21-22 tane kill aldığım zamanlar oldu.
Yani bilmiyorum. Çok da önemli değil ama canım denemek istiyor nedense, bilmiyorum.
Fakat mümkün değil, kazanamıyorum. Yani şöyle bir durum var.
İçim öyle doğdu.
Priestler 83 içinde inanılmaz güçlü. Bu 83 peşindeki güçleri bizim itemlerimizin de tabii zayıf olmasından kaynaklı.
Aa, yazamadık.
Bizi çok olumsuz etkiliyor. Asla ama asla etkinliği kazandıramıyorum. Yani kötü oynasam da iyi de oynasam yani hiçbir şekilde kazanamıyoruz. O nedenle açıkçası Asas karakterinden birazcık sıkıldım gibi duruyor. Şu FS'yi bir Rap 4'e deneyeceğim. Yani birazcık daha olsun hatamız artsın. Şimdi yok mudur art 9 itemlerini dizmiş vesaire karaktere iş yapmıyor. Etkinlik kazandıramıyor mu? Tabii ki de kazandırabiliyor. Fakat şu an bunun için bizim gücümüz yetmiyor. Bu da bizi etkinlik kısmında olumsuz etkiliyor.
Geçerse basacağım. Hı.
Velhasıl kelam, bilmiyorum, şunu bir geçirelim.
2 9 1 preview.
Aklımda farklı planlar var. Sıfırdan serimize devam edeceğiz tabii ki de ama nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Şöyle birlikte deneyelim. Umarım çok güzel oldu. Harika. Şöyle art 4 yapmış bulunduk şardımızı. Bu da beni devam etmeye motive ediyor ama bakalım. Bir çözüm yolu bulacağım kafamda. Farklı bir şeyler deneyeceğim inşallah.
Harika.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.
Gayet güzel oldu. Az kaldı. Bir tane kaldı. İnşallah bunda.